Hipertansiyon e, kalbin kasılmasıyla kanın damarlara çarpması e, sebebiyle oluşan basınçtır. E, hipertansiyon e, insanlarda kolay kolay belirti vermeyebilir. Hipertansiyonu erken yakalamak için e, onu ölçmemiz gerekiyor. Çünkü birçok insanda hipertansiyonun e, şak diye bir belirtisi çıkmaz. Bunlardan nedir? Mesela baş ağrısıyla, efendim çarpıntı hissi veya halsizlik hissi her hastada olmaz. Onun için hipertansiyonda mutlaka düzenli tansiyon ölçümleri yaptırmalıyız. Ee, birinde yakalamazsak birinde yakalarız ve böylece erken teşhis etmiş oluruz. Çünkü hipertansiyonun tıp alemindeki diğer adı da e, silent killer, yani sessiz katildir, gizli düşman, sessiz düşmandır. E, çünkü belirti verse zaten yakalayacaksın. Gürültüsü olmayan, sessiz gelen bir hastalıktır. Takip edilmesi gerekir. E, pekala e, hipertansiyon hangi ayarlarda ilaç tedavisine başlamalıyız? Tıp kitaplarının hepsinde e, on dört büyük tansiyon, dokuz küçük tansiyon şeklinde bir e, ayar vardır. Yani bu sınırların üstüne çıkmadıkça tansiyon ilacı başlanmamasını, e, hayat şekli değişiklikleriyle, diyetle, egzersizle, stresten uzak durarak e, tansiyonla mücadele önerilmektedir. Ama e, belki birçok doktor arkadaşım aynı durumla karşılaşmıştır. E, benim e, mesela bazı hastalarım geliyor. Benim tansiyonum on on birden yukarı çıkmaz diyor, büyük tansiyonum. E, ben on iki on üçe çıktığı anda başım çatlayacak gibi ağrıyor diyor. Bu şikayetle çok karşılaşmışsınızdır. E, evet, tıp otoriteleri on dört dokuz e, gibi bir e, kriter vardır tansiyon ilacı başlamak için ama bu hastalarda eğer e, bu şikayeti olanlarda egzersizle, e, diyet düzenlemesiyle e, eğer tansiyonu düzelmiyorsa bence e, e, detaylı bir incelemeden sonra da başka sebep bulunamıyorsa bu kişilere tansiyon ilacı başlanmalıdır. Başlanmalıdır. Eğer düzeliyorsa da demek ki bunun faydalı olduğu görülecektir. Ben bu kanaatteyim. İki hafta içinde veya bir hafta içinde en az üç defa tansiyonumuz on dört dokuzun üzerinde ise bu ilaç başlamak gerekiyor. Tansiyonların yüzde doksanının sebebi yani e, genetiktir, efendim ailesi tansiyona yatkındır, tuzlu beslenme, e, kilo fazlalığıdır. E, aşırı kiloluların yüzde kırkında hipertansiyon mevcuttur. E, diyabet hastaları, diyabet hastası e, damarlar etkilendiği için çabuk tansiyon e, çıkmasına müsaittir. E, ve egzersiz yoksunluğu, yani tembel bir hayat yaşayanlarda e, ve stresli kişilerde e, daha çok tansiyon ortaya çıkıyor. E, biz bu sebepleri önlersek, e, özellikle stres, e, Her şeyin başında geliyor. Şeker hastalığı dahil birçok hastalığın başında stres gelir. Bundan uzak durmak için elimizden ne gelirse yapacağız. Ayrıca da egzersiz stresi azaltmakta faydadır. Egzersizi o şekilde de algılayabilirsiniz. Sadece egzersiz yapıyorum, e, benim e, tansiyonuma iyi geliyor, kalbime iyi geliyor şeklinde değil de egzersiz yaparsanız zaten stresiniz de azalacaktır. Stres azaltmada egzersizin çok büyük faydası dünyada gösterilmiştir. Arkadaşlar, egzersiz deyince lütfen gözünüzde büyütmeyin. Egzersiz çok basit düşünün. Bakkala gitmek, markete gitmek, ev işleri yapmak, bahçe işleri yapmak, hiç yapamıyorsan evde yürümek. Yani egzersiz öyle büyütülecek bir şey değildir. Bunların faydası inanılmazdır. Özellikle de açık havada yürüyüş, deniz kenarında yürüyüş, hepsi bahçede yürüyüş çok güzel egzersizlerdir. Yani biz egzersiz deyince o spor salonlarında yapılan e, kasları zorlayıcı, insan vücudunu, kalbi zorlayıcı bir egzersizden bahsetmiyoruz. Zaten o egzersizin e, tansiyona e, faydası olacağını da sanmıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.